Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Raşit abi bulması çok zor. Şu an içi içini yiyor burada ben onu esir aldığım için. Vakti çok fazla yok. Yazılımla alakalı sizlerin sorularını topladık. Elimden geldiğince sizleri sıkmadan sormaya çalışacağım. Abi 2025 B48, 2017'den beri G30'umuz var zaten. Hani ne değişti? Niye 2025? Bunları biraz bize anlatır mısın?
Çünkü araçlar her ne kadar motor değişmiyor, aynı gibi kalsa da emisyon kaynaklı, parça kaynaklı değişimler olabiliyor. Onları müşterilerimizin aracında değil de kendimiz görelim diye alıp bunları da tabii ki güncel tutmaya çalışıyoruz.
Yani 2025 model aslında 2023 model bir G20, 2025 model bir G20, bunların arasında bile kendilerinde farklılık var.
Fark var. Tabii ki var.
Motor mekaniksel olarak aynı olsa bile yazılımsal olarak bile farklı. 2017 senin G30'un bambaşka. Dolayısıyla güncel tutmaya her zaman devam etmek gerekiyor.
Evet.
Hazır güncelleme demişken mesela servis güncellemesinde bu arabalara güncelleme geliyor. Bunlar nedir abicim? Niye bu güncellemeleri yapıyorlar? Bunun hakkında da biraz bilgi verme şansın var mı?
Şimdi şöyle, kalibrasyon ekipleri araçların yazılımlarını yaparken bütün koşullarda test ediyorlar araçları. Ama bu tabii ki demek değil ki araçlarda hata olmuyor.
Evet.
O hatalar tekrar müşteriler kullandığı zaman ortaya çıkınca onlara güncelleme geliyor. Bunların çoğunluğu genellikle majör olmuyor.
Arka planda minik.
Arka plandaki değişiklikler oluyor. Güç odaklı olmuyor. Genellikle emisyon odaklı olabiliyor ya da işte ısıtmayla alakalı olabiliyor ya da aracın, örnek veriyorum, motor ömrünü daha uzun tutmak için olabiliyor. Bazen bunları gözden kaçırabiliyorlar. O update'ler genel olarak aslında aracın daha iyi çalışması için, daha stabil olması için yapılıyor.
Biz de bu update'lere en güncel arabada bile erişebilmek adına şu an bizim bir de bayağıdır sen de 3000 falan olmuş.
Tabii ki. Tabii.
Ne ara yaptın 3000?
Yani biniyoruz, tabii kullanıyoruz, test ediyoruz.
<laughs>
Aslında bunları şöyle yapıyoruz. Bu aracı normal bir kullanıcıya 300 beygirlik haliyle veriyoruz ve onun feedbacklerini alıyoruz.
Stabil bir şekilde sorunsuz.
Yani var mı herhangi bir sorun?
Evet.
Sonra log alıyoruz devamlı.
Sürekli log
Güncel halleriyle herhangi bir sorun var mı? Mekanik değişimlerden ve yazılım değişimlerinden sonra 2025 modelde 300 beygirlik versiyonumuz nasıl çalışıyor?
çalışıyor.
Bunları görmek adına yapıyoruz bunu.
Son olarak yeni kasa G60 bildiğiniz üzere 1.6 Türkiye özel motorla üretildi. 190 beygir mild hibrit var. G60 ne durumda?
G60 iyi durumda. G60'ın sadece G60 olarak düşünmeyelim bunu.
Genel familya
G60'larda tamamen beyin, yani motor kontrol ünitesi beyni değişti.
komple.
Ama sadece onlarda değişmedi. Bunların B38 olanları da var, B48 olanları da var.
1.6 2.0 B58 hatta.
Yani B58 6 silindirli olanları da var. Hepsi için, yani bu bütün Vitesco ailesi için yazılımlarımızın hepsini geliştirdik. Açıkçası şu anda Biz hazırız.
Stage 1, Stage 2.
Stage 1 için hazırız. Stage 2 için hazırız.
Yani yeni B48 TU2'ler de artık hazır.
Yeni nesiller için.
O zaman ben biraz daha soruları arabanın içinde sormak istiyorum sana.
Tabii ki.
Biz yola çıkalım.
Olur.
Çok rüzgar var yani görüyorsunuzdur belki, süre alabilir miyiz bilmiyorum ama bir şeyler deneriz.
Tabii ki.
Amacımız süre almak değil. Ben burada yazılımla alakalı soruları Raşit abi bulmuşken hepsini sormak. Hem onun da işlerine doğru yola gideriz. Hem zamandan kazanırız hem de soruları sormuş oluruz. O zaman LCi2 G20'mizle videoya devam ediyoruz. Evet abicim, tekrardan merhaba. Arabanın içinde devam ediyoruz.
Merhaba.
Sorularıma ben kabaca devam etmeden önce şunu söylemek istiyorum. Evet abi, yıllardan beri B48 B48 dedik. Bu B48'lere çok sağlam dedik ve belki bunu 6-7 yıldır bağıran da biziz.
Hı hı.
Bu motor sağlam demek ölümsüz mü demek? Bununla ilgili bize birkaç bilgi verme şansın var mı? Yani evet, 2.0 altyapısı diyoruz. Turbosu 2.0 diyoruz. Yani bu 2.0'ı kırılmıyor mu da 1.6'sı sağlam? Yani bu nedir? Motor çok sağlam diyoruz ama neye göre sağlam? Niye sağlam? Biz ne yaptık da aslında sağlam diyoruz? Burada bizim için önemli olan nedir?
Ya aslında her motor kırılabilir. Yani bunu hep söylüyoruz ama çok az konuşuluyor bence. Her motor kırılabilir. Yani bu motor kırılamaz diye bir şey yok. Bütün motorlar için geçerli, bu motor için de geçerli. Şimdi biz tabii ki uzun zamandır yaptığımız için bazı insanlar bunu şey yapıyorlar, açıkçası kullanıyorlar. Yani bakın bu yapılabiliyor ve uzun zamandır da kırılmıyor. Evet, bu yapılabiliyor. Uzun zamandır belki kırılmıyor ama bunu kimin yaptığı da çok önemli. Yani sen yazılımı, her yazılım aynı değil sonuçta.
Kesinlikle.
Sen bu arabaya kötü bir yazılım atarsan daha erken kırılmasına sebep olursun. Yani bu motorlar evet kırılmıyor, zor kırılıyor ama kötü bir yazılımla çok kolay da kırılabilir yani.
Yani bu ölümsüz değil.
Çok uzun ömürlü olmaz. Ölümsüz değil, tabii ki değil.
Kesinlikle ölümsüz değil.
Ben bunlarda açıkçası 300 beygire kadarki olan kısımlarında eğer gerçekten hatalı bir yazılım yoksa OEM kadar gideceğini düşünüyorum. Yani iyi bir yazılımla tabii ki bunu yapabilirsin ama kırılmaz diye bir şey yok. Bir kere çok iyi bakımlarını yapmanız lazım. Yani bu araçların soğukken asla basılmaması gerekiyor. Yani yağ sıcaklığı 70 derecenin altındayken basmaman lazım. Kurallara dikkat edersen Uzun ömürlü, iyi bir yazılımla uzun ömürlü kullanabilirsin. Ama her yazılım aynı değildir. Yani rakamlara takılmamak lazım. 280 beygir X yazılım, 280 beygir X yazılım aynı olmuyor.
Kesinlikle.
Yazılımın nasıl yaptığın da çok önemli. Yazılım yaparken Ar-Ge aracın var mı? Bu çok önemli. Yani firmalara bakarken Ar-Ge araçlarının olup olmadığına da bakmak çok önemli. Yani bizde şu anda 5 tane G20 var mesela Ar-Ge aracımız.
Evet. Ben
Birkaç tane G30 var biliyorsun. Yani G60 bile Ar-Ge aracımız var biliyorsun.
kesinlikle kesinlikle.
Bu Ar-Ge aracının olması çok önemli. Ondan sonrasında evet motorun altyapısı çok iyi. İyi bir yazılımla altyapısını bu kullanabilirsin. İyi altyapının uzun ömürlü kullanabilirsin bence.
Ben biraz benim fikrimi söylemek istiyorum. Ben senin bayinim. Bazı araçlar geliyor. Bu X, Y, Z için fark etmiyorum. Hepsi neredeyse aynı.
Hı hı.
Bilmiyorum. EGT limitleri fabrikasyon 950 derece olan arabalarda 1250 derece egzoz limiti görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu EGT 1250 çıkarmak güç getirmeyeceği gibi.
Ömürden de çok ciddi ya. Ya arabaların en büyük sorunu, yani bu araba için konuşmuyorum. Bütün otomobiller, motorların en büyük sorunu ısı.
Evet.
Yani ısıyla alakalı çok fazla ısı görürse araç, yani nedir bu ısı? Şimdi bu araba mesela fabrikasyon olarak 900 dereceden sonra motorun gücünü açıkçası biraz kısma komutu gönderiyor.
Kız komutu gönderiyor.
Ama sen şimdi bu araca eğer 1200 dereceye kadar devam et dersen o ısı mutlaka ve mutlaka sana motor ömründen kısalma olarak geri dönecek.
Dezavantaj olarak geliyor.
Bir şeyi nasıl yaptığın da çok önemli. Yani 300 beygiri ya da 280 beygiri nasıl aldığın da çok önemli.
Kesinlikle. Yani bunu şunu demek istiyorum. Motor sağlam ama burada nasıl ya kırılmaz diye bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Bunu görüyoruz, karşılaşıyoruz da. Yani burada gerçekten iyi bir hava yakıt karışımın, iyi bir argen, iyi bir turbo basıncın, iyi bir stratejin, her şeyin olması gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ben sorularımı buradan not almaya devam ediyorum. Şimdi abicim biraz da şu soruyu sormak istiyorum sana. Sadece bizim için konuşmuyorum. X, Y, Z yine başka firmalar için de. Herkes de 280, herkes de 300, 320. Yani bu yazılımları sen mi destek veriyorsun? Yani hepsi aynı mı?
Hı, tabii ki hayır.
Yoksa yani sen dışarıya bir dosya desteğin oluyor mu RSA Motorsports dışında? Ya da bundan işte herkes aynı gücü mü hedefliyor? Niye herkesin gücü aynı?
Ya şöyle açıkçası ben onu şöyle düşünüyorum. Şimdi bugün RSA dediğin zaman çok uzun zamandır bizim bu yazılımları yaptığımız biliniyor. Ya tabii ki diğer firmalar da bunu kullanmak isteyecekler. Yani 280 beygirlik, 300'lük, 250'lik versiyonların isimlerini Belki de sınıflandırmasını biz yaptıysak da adamlar bunu kullanarak aynı şeyi yapıyormuş gibi satmak isteyecekler. Bu çok normal bir şey ya.
Hani 275 değil ya da 280.
Ben bunu çok normal kullanıyorum.
Sadece şunu demek istiyorum. İnsanlar hani senin de herhangi bir dosya desteğin var mı dışarıya?
Hayır, tabii ki yok. Tabii ki yok.
Tamamen hepsini kendimiz geliştiriyoruz.
Tabii ki.
Benim bir diğer
Ya bu araçlara biz dışarıdan yazılım desteğini soruyorsan hayır, destek vermiyoruz tabii ki. Sadece RSA müşterilerine, RSA bayilerine veriyoruz. 280, 300, 350 ne koyarlarsa koysunlar adını, aynı değil.
Peki şunu sormak istiyorum. Bizim 300 beygirlik versiyonumuz var bu motor için şu anda en güçlü versiyon. %25 pompa yakıtıyla 300 beygir iyi bir pompa yakıtıyla ama tabii adını bilmediğimiz bir petrolden değil.
Hı hı.
Bu araba %25 etil alkol koyduğunda 320 beygir olabiliyor. Daha fazla gücü neden kullanıcıya sunmuyoruz? Çünkü ben hatırlıyorum sen 4 yıl önce 11'li saniyeler alıyordun G30'la.
Evet. Evet. Bunun çok basit bir açıklaması var. 300 beygirliğin üzerine sunmayı düşünmüyoruz. Neden? Çünkü 300 beygirliğin üstündeki motorlar artık motor sporları kategorisine giriyor. Yani günlük kullanımın dışına çıkıyor.
Evet.
Bizim hedeflediğimiz kitle günlük kullanım kitlesi. Yani ben açıkçası bu yazılımları günlük alıp 100 bin, 150 bin, 200 bin kullanan insanlara hitap etmek istiyoruz. Yani işte bunu yapalım, bu bugün kırıldığı zaman benim umurumda değil diyen kitleye değil, biz arabayı uzun süre kullanacağız. Bu kitleye biz hitap etmek istiyoruz. 300 beygirin üstünde de bu araçların motorlarının kırılma olasılığı çok daha fazla, çarpanı çok yükseliyor.
Yüksek olduğu için
Yani oradaki belki 30-40 beygirlik fark çok düşük gibi görünse de çok çok daha farklı, daha yüksek bir risk, evet, risk sağlıyor.
risk ve stres alanının altına girmiş oluyorsun.
O yüzden açıkçası 300 beygirliğin üstünü sunmayı düşünmüyoruz. Belki ileride motor sporları versiyonu olarak sunulabilir ama dediğim gibi bundan uzak duruyoruz.
Şeyi sormak istiyorum. Bizim moda göre yazılımımız var.
Evet, evet,
Comfort, Eco Pro, Sport. Bunu bir şekilde kriptolama aşamasındayız dedik.
evet.
Ama buna farklı bir çözüm olarak da uzun süredir biz bir çözüm sunuyoruz. Bunu belki 3 yıl uzun süredir yapıyoruz.
Aynen öyle, doğru. Hı hı.
Dilerseniz ondan da bahsedelim. Örnek veriyorum. Bir müşteri 300'lük versiyon da istiyor. Bir de 250'lik versiyon da istiyor. Bunun için ne yapması gerekiyor?
Ya bunun için açıkçası bayilerimizden kendim flashlamak istiyorum, kendi yazılımımı kendim atmak istiyorum derlerse biz single, yani son kullanıcı için oluşturduğumuz bir lisanslama var.
Aracına isterse orijinal, isterse 250'lik, 280'lik, yani ne aldıysa onları şey yapabiliyor.
Evet. Bir diğer sorum, biz yine 4 yıl önceydi hatırlamıyorum. Hibrit turbo setup'ı yapmıştınız.
Hı hı.
Hibrit turbo setup'ı şu an son kullanıcıya yine sunulmadı. Bunu o zaman şeyle bağdaştırabilir miyiz? 300 beygir üzerinde riskimizi yüksek gördüğümüz için.
Evet. Evet. Aslında temel sorun o. Yani 300 beygirin üzerinde gerçekten risk çok artıyor. Ben birkaç tane soğuk motor, yani soğukken motoru zorlayan kullanıcının motoru kırdığını gördüm.
Evet.
Denk geldim. Segman mesela kırılmıştı.
Aha.
Bunların açıkçası önüne geçmenin en kolay yolu güç standartlarını düşük tutup limitleri de altta tutmak. Yani bunu limitleri ne kadar yükseltirsen o risk katsayısı çok daha artıyor.
Evet, kesinlikle.
Yani 1x olarak düşünmeyin, 3x, 5x olarak artıyor. Dolayısıyla ben açıkçası bu riskleri müşterilerimizin almasını istemiyorum.
Bir de benim kendi kişisel tecrübelerimi direkt sahada yazılım yaptığım için söyleyeyim.
Tabii ki.
Çok isteyenler oluyor, hevesli olanlar oluyor. Sana single lisans verelim diyoruz ama mesela %25'ten aşağı etanol koyma dediğinde çoğu kimse yani bunu sürekli koyulabilecek bir durum değil.
Değil.
%25 bir yakıt alırken ya da bir uzun yola giderken sürekli atılabilecek bir durum değil. Ya da böyle çok iyi her şeyi yapmak isteyenler single lisans vereyim, kendin yap dediğinde bilgisayarından yapmak istemiyor, korkanlar olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar sadece bizler için bir seçenek. Ama 300 beygirlik versiyonu kafan rahat. OEM gibi, OEM gibi kelimesi nedir abi? Sen bunu çok kullanıyorsun.
Ben çok kullanıyorum. Ben bu yazılımları oluştururken ilk hedefim orijinal üreticinin ürettiği tolerans değerlerinin üstüne çıkmamak. OEM gibi derken hani şunu kastediyorum devamlı. Şimdi bazen hani hep şey duyulur ya, ya yazılım yaptım sanayiden çıkamıyorum. Şimdi bu OEM gibi değil işte.
Evet, haklılar aslında bir nebze.
Yani OEM gibi olan bir şey yaptırırsın ve onu 100 bin, 150 bin kullanırsın. Bu ne demek olur?
Doğru.
Yani orijinal bir üreticinin ürettiği yazılımla uzun süre kilometre gitmiş oluyorsun.
Orijinal gibi gitmiş olur.
Biz bunu hedefliyoruz. Yani benim tek hedeflediğim şey bu yazılımları yaparken kullanıcının minimum 100 bin kilometre sorunsuz kullanması.
Evet, kesinlikle.
Çünkü araçlar pahalı, motor parçaları pahalı. Yani hedeflerimiz şey değil, en hızlısını, en agresifini yapmak değil. En uzun ömürlüsünü yapmak.
Yani ben de öyle düşünüyorum kesinlikle. Zaten böyle yarışacağım tarzı gelenlere bu araba değil.
Değil, kesinlikle değil.
Yani bizim zaten hiçbir zaman rolling gibi bir şeyle de bu piyasada bulunmadık ya da en hızlısı biz olduğumuz için de bize gelmediler.
Hı hı.
Ben bir de şimdi sosyal medyada bayağı popüler oldu.
Yurt dışında görüyoruz. Bu B58'leri var bu motorun, 3000 motorları. Yeni B58'ler işte 30 PSI, 2 bar basıyorlar. İnanılmaz tarzı cümleler kullanılıyor. İnternette görüyoruz. Tabii ülkemizde B58 olmadığı için bunu görmedik ama biz buna biraz aşinayız aslında.
B48'lerden aşinayız aslında, 430'lardan <laughs> özellikle 2 sene öncesinden.
Evet, kesinlikle. Şöyle söyleyeyim, onu da ben minik şey geçeyim. Arkadaşlar 430'lar geldi, biz şok yaşadık. Yani arabalar fabrikasyon arıza yakıyor ülkede. Tahrik veriyorlar orijinal yazılımıyla. Sonra bunu nasıl çözebiliriz diye üstüne gittiğimizde sana şey yapayım. Aslında sadece B58 değil sizin o yeni gördüğünüz. Türkiye'de bulunan 2.0 motorlarda da var. Hatta yeni kasa 520 G60'da da bu sistemi görüyoruz ki onlardan datalog bayağı aldık.
Hı hı.
Aslında artık şaşırmıyoruz buna. Bu nedir abicim?
Evet.
Bu yüksek basınç olayı nedir?
Ya Miller prensibini kullanıyorlar. Bu yeni B48'ler, 430'larla biz gördük açıkçası.
Evet.
Belli bir kilometrenin üzerinde araç, özellikle 140-150'nin üzerinde, üst viteslerde emisyon kaynaklı daha fazla hava sokup, yani içeriye daha fazla hava sokup daha az yakıtla emisyon moduna sokuyor kendisini.
Düşürmeye çalışıyor.
B48'de de aynı şekilde, B58'de de aynı şekilde. Bu bir çalışma prensibi. Yani nasıl Otto Cycle var, yani otomobillerin hepsinin kullandığı.
Oto çevrimi.
Miller'da ya da Atkinson, bunun farklı adları da var.
Evet.
Bu da bir cycle, yani pistonun hareket kabiliyetinin değiştiği bir cycle.
Zamanlama değişiyor aslında.
Biz bunları <laughs>
Şöyle, ben makine mühendisiyim ya. Bizim son sınıfta içten yanmalı motor seçmeli ders alabiliyordunuz. ICE, Internal Combustion Engine. Orada mesela sınav sorusunda bile adam sana şey çizdiriyordu. Otto Cycle'la Miller Cycle'ın farkı nedir? 5 tane fark yaz. Bunların çevrimlerinin birbirlerine avantajlarını, dezavantajlarını yaz. Basınçlarını yaz. Ne olduğunu anlat tarzı diyordu. Burada da artık emisyonu düşürebilmek adına, çünkü Miller Cycle'ın da yapabilmek için bazı masraf yapman lazım. Örnek veriyorum, turbon sağlam olması lazım.
Hı hı.
Daha fazla hava sokman lazım.
Aynen öyle. Daha büyük turbo kullanman gerekiyor.
Isınmayı öne geçmen gerekiyor.
Çok fazla hava sokman gerekiyor. Yani burada aslında çok basitçe yani anlatmak gerekirse daha fazla hava, daha az yakıt.
Kabaca. Ama biz ne yaptık Miller'ı?
Yani biz de şöyle yapıyoruz.
Miller araçları diyelim daha doğrusu.
Biz de şöyle yapıyoruz açıkçası. Yani şimdi 430'um var. 150'den sonra araba gitmiyor ve abuk sabuk bir moda giriyorlar.
Gitmiyor.
Yani nasıl giriyor? Araba 150'den sonra titreme yapabiliyor. Böyle garip garip hareketleri var. Hiç bilmiyorum başına geldi mi 430'da?
Geldi geldi.
Ben 430'da arkadaşın arabasıyla giderken abi 120-130'dan sonra araba bir anda 1.8 basmaya başlıyor ve kafayı indiriyor.
5.30. Evet.
Böyle abuk subuk bir yani şey moduna sokuyor kendini. Ne gidiyor ne gitmiyor. Biz bunların hepsine bir alternatif ürettik. Yani bunlar da tabii ki zamanla oluşabilecek şeyler.
Kesinlikle.
Tecrübe ettik. Nasıl bunları daha iyi hale getirebiliriz? Bunların Miller olan araçlar ki şu anda yeni araçların hepsinde var.
Miller var.
Bunlar için bir çözümümüz var.
Hatta ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Miller'a direkt BMW orijinal OEM olarak da geçemedi. O titreşimin kendi sorunları defalarca güncelleme yaptı.
Evet.
Beni artık arayan şeyler oluyor. Diyor ki kardeşim yetkili servis bana dedi ki güncelleme beklemen lazım. Ben bu arabayı Bolu Dağı'na çıkamıyorum.
Evet.
Araba tahrik verip biz bunların hepsine bir çözüm sunduk. Ama bizim gelecek için 2 yıl öncenin olayı artık güncel tüm arabalar onu geçtiği için insanlar da şaşırmaya başladı.
Evet.
Bir de son olarak şunu sorayım. Şu anda güncel fabrikasyon son sürüm yazılımlarla bu sorunu çözdüler diye düşünüyorum açıkçası. Sen ne diyorsun bilmiyorum ama en azından aşırı düşünmüyor musun abi?
Ben sorunu çözdüklerini düşünmüyorum. Ben daha yeni, ben Alican'la 2-3 hafta önce yaşadık. 2025 model bir 430 geldi.
Öyle mi? Devam ediyor mu hala?
Akşamleyin hatta bir log aldık, baktık. Aynı şekilde 130'dan sonra 2 bar.
Devam ediyor mu hala?
Basınç aynen öyle devam ediyor. Ve biz onu çözdük. Yani çözdüğümüz için o gün o sorunu çözüp gönderdik. Ama inanın müşteri için bu yazılım attırmaktan çok daha öte bir şey.
Evet, kesinlikle.
Çünkü serviste çözülemeyen bir sorun var şu anda. Yani bu Miller servisin de başına bela oldu.
Kesinlikle.
Çünkü yapacağı hiçbir şey yok servisin.
Bir şey yok.
Parça değiştirilmeyle olabilecek bir şey değil. Tamamen yazılımsal. Ya ve bu Avrupa Birliği ülkelerinde üretilen araçlar için sağlaması gerekiyor.
Yasal olarak da o emisyonu sağlaması gerektiği için de onu da kapatamıyor.
Adamlar 130'dan sonra arkaya eskiden olduğu gibi dururkenki emisyon değil, sadece gidiyor 130'la arkadaki emisyonu ölçüyor.
Tabii yolda ölçüyor.
Yolda ölçüyor ve bunun için de adam bu sistemi geliştirmiş yani. Diyor ki nasıl olsa 130'un üzerinde zaten benim ülkemde diyor çok fazla 130'un üzerinde bu araçlar kullanılmaz diyor.
Kesinlikle.
130'un üzerine Miller'ı dayamış diyelim yani. Miller'la da açıkçası 130'a kadar belki hiçbir sorun yok ama 130'dan sonra eğer otoban kullanımında gerçekten sorun yaratabiliyor.
Bu araba internete girebilen bir araba.
Hı hı.
Ha, bu aslında ben soru sormak değil de ben biraz söylemek istiyorum. Online güncelleme geliyor. Ama arkadaşlar bu online güncelleme gerçekten çok geç geliyor. Örnek veriyorum, yetkili servislere 4-5 paket bir güncelleme geliyorsa buna neredeyse yılda 2 tane geliyor. Yani 6 ayda bir güncelleme geliyor.
Hı hı.
Bu güncellemelerde genelde emisyon kaynaklı. Az önce bahsettiğimiz gibi tabii bunda Miller yok ama hani bu 1.6 için konuşuyorum. 1.6 olan Miller yeni kasa G'ler. Hani bu güncellemeler çok,
Bunda da Miller var. Aktif değil. Ben bunu aktif hale getiririm sana, istersen görürsün nasıl olduğunu.
evet, tam yazılımsal olarak tam altyapısını yapmışlar.
Yazılımsal olarak aktif değil. Tabii tabii. Her şeyi hazır. Sadece bunda aktif değil. Bunda da aktif hale getirebilirler.
Ama zaten şöyle söyleyeyim, G60'ta bunu aktif hale getirdiler. Bunda da getirebilirler ama güç çok düşük olduğu için bunda yani 170 beygir,
Evet. 170 beygir olduğu için
yani bunda 130'dan sonra o yaptıkları işlem çok daha ters tepebildiği için o yüzden bence bunda bunu şey bırakmışlar.
muhtemelen bıraktılar.
Ama bunun 2 litrelerin hepsinde aktif.
Ama bu araba 2025 var.
Bunun biliyorsun yurt dışındaki 100 kaçlık versiyonda o yurt dışına yaptığımız araba 184'lüktü değil mi?
184'lükte.
Bak o da Miller'da mesela.
184. 320 184'tü ve makyajsız bir arabaydı.
2 sene önce yaptık o arabayı, iyi hatırla.
Hani LC'yi bile değildi.
Makyajsız, evet. Avrupa'daki satılanlarda Miller çoğunda aktif.
Bu tamamen Türk hatırlıyorum.
Hatırlarsan o arabayla da 3-5 ay uğraştık yani.
Uğraştık. Onu hatta uzaktan lisansla yapmıştık onu.
Uzaktan lisansla yaptık. Yani şöyle, isteyen bütün müşterilerimiz kendi arabalarını kendileri flashlayabilirler.
Evet.
Yani orijinalle modlu arasında dönüş de yapabilirler. Bunu yapmaları çok basit. Sadece bir kablo gerekiyor. E-net kablosuyla yapabilirler. Şey yapabilirler. Hani o map switch olayını kendileri yapabilirler.
Ama işte bu çok da çoğuna kullanışlı gelmiyor.
Ama yani kullanışlı gelen insanlar varsa öyle.
Tek yapıp yardımcı oluruz o konuda.
Biz de zaten bu 3-4 senedir bu şeyi, seçeneği sunuyoruz zaten biz. Yani isteyen müşteriler lisansını alıp kendileri flashlayabilirler. Bu çok böyle dünyayı yeniden keşfetmiyoruz yani.
Zor bir şey. Dünyayı yeniden keşfetmek. Ben şey hatırlıyorum şu an tabii eskiler
Biz bunu biliyorsun ilk 4 sene önce yaptık, bir doktor dişçi abimize yapmıştık hatırlıyorsun.
dişçi, evet doktordu. O hatta sattı, beni aradı, 160 bin kullanmış. Yeni bundan almış LC2.
Evet. Yani kendisi flashladı, kendisi kullandı, kendisi orijinale döndü, kendisi sattı yani.
Evet. Kendisi orijinal sattı arabayı. Evet.
Bu da güzel bir şey. Yani isteyenler bunu yapabilirler. Ama ben hiç bilgisayara bağlamak istemiyorum. Kendim flashlamak istemiyorum. Kendim korkarım bu tarz işlerden. Tabii ki onlar
Biz sadece flashlamanın dışında uzaktan şanzıman yazılımı yapabiliriz, kodlama yapabiliriz, arıza silebiliriz, log alabiliriz.
aynen öyle.
Bunların hepsini yapabiliriz. Son kez abi telefondan sorularımı kontrol ediyorum. Senin de özellikle eklemek istediğin bir şey var mı bilmiyorum ama sadece şunu söylemek istiyorum sana. Bazı kullanıcılar kaç bar basacağım ben diyor. İşte kimisi birazcık biraz öğreniyorsa diyor ki benim timingim kaç olacak diyor.
Hı hı.
Şunu demek istiyorum. Mesela 1,5 barla 2,5 diyelim, abartayım, ya da 2 bar. Hiçbir şey, hani tek başına hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Bununla ilgili senin defalarca kaç tane dosya denedim bilmiyorum ama G30'da en son 500'de bir sıfırlamıştın sanırım. Bir 350 daha vardı.
G30'da 1000'in üzerinde denedim. 1100 civarıdır şu anda. 1100'dür. Yani G20'leri saymıyorum çünkü G20'lerde senin üzerinde, eski arabanda, Alican'ın arabasında o kadar çok sayı, yani sayı çok yüksektir.
Evet.
Ama şunu söyleyeceğim.
Yani bu araçlarda basınç tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Mesela bizim 300 beygirlik versiyonlarımızın tamamı arabanın orijinal timingiyle yürüyor. Yani ateşleme avansı tamamen orijinal.
Ekstra bir avans yok.
Ya bu ne demek oluyor? Şimdi işte biraz önce sana söylediğim hani 300 beygiri almak var, almak var mantığı da şuydu.
Evet.
Yani düşün ki bir araç 1.4 barla ve fabrikanın belirlediği o ateşleme avansıyla, örnek veriyorum 20 dereceyle 300 beygiri alıyorsa, sen bunu 2 barla 30 dereceyle alıyorsan
Evet. Bir ortada absürt bir durum var demektir.
bu doğru bir şey değil. Bu ömrünü kısaltır işte motorun.
Bu binlerce testte şuradan en hızlısını değil, en optimum, en optimumun en güvenli OEM gibi kelimesi de buradan geliyor.
Bravo. Yani tek amacımız o diyebilirim. Ya şöyle, ben bu işe açıkçası 13-14 senedir, belki 15 senedir ciddi anlamda zaman ayırıyorum.
Kesinlikle.
Bu işe ilk başladığım zamanlarda hep bizim için şey diyorlardı işte en hızlısı ama çok kırılıyor falan diyorlardı. Hep böyle bir söylenti vardı tam ilk başladığımız zamanlarda.
Evet. Hep RSA ama şöyle söyleyeyim, lafını bölüyorum arkadaşlar. Bu 1.4 TSI yapıyorlardı, 9 saniye gidiyor araba.
Evet, 1.4 TSI'ları işte Volkswagen grubunu yaptığımız zamanlarda hep böyle şeyler oluyordu.
3.35 dizel yapıyorlardı. Yani o
Aynen öyle ve hızlı arabalar yapıyorduk. Ama ben şöyle söyleyeyim.
N13'ler bile hızlıydı.
Evet, çok hızlılardı ama şuydu. O zaman ben bu işi yani şu andaki kafamla yapmıyordum. Yani zaman geçtikçe bir şey dönemi oluyor. Yani senin motora bakış açın ve yazılıma bakış açın değişiyor. Ben yaklaşık bu 10 senedir araçların tamamını sana o bahsettiğim orijinale en yakın olan pozisyonda üretmeye çalışıyorum.
OEM gibi.
Yani hem güçlü olsunlar hem de minimum sıkıntı yaratsınlar. Dolayısıyla bunu yapmak işte konuşurken kolay ama yapması zor. Çok defalarca test etmen gerekiyor.
Kesinlikle abi.
Yani şu üçüncü köprü yolunda yediğim cezanın, bu şey paralarının ne derler, gişe paralarının, yakıtın, inanın haddi hesabı yok.
Gişe, yakıtı saymıyoruz zaten.
Bazen 6 ay bir sene uğraştığım yani yazılımı bir günde silip tekrardan yeniden başladığım oluyor. Çünkü içime sinmiyor.
Evet.
Dolayısıyla burada tamamen aslında yazılımcının inisiyatifine kalmış oluyor. Yani sen gücü nasıl almak istiyorsun?
Kesinlikle.
Ya bu arabadan 300 beygir almak gerçekten çok kolay. Gerçekten çok kolay.
Abi ben işte kendim bana yap diye gönderdin. Kendi arabanda dene dedin.
Evet.
Arka kapıdan hiçbir şey yapmasan bile 300'ün üstüne alabiliyorsun.
Evet. 300. Evet, 300'ün 300 almak çok kolay ama nasıl aldığın önemli.
Çok rahat.
Yani işte ya ben bir şey yaparken o şeyi nasıl yaptığım benim için çok önemli.
Onu çok iyi anlıyorum.
Ben ona dikkat ediyorum. Şimdi ilk başladığımda dedim ya toyduk, bilmiyorduk. O zaman evet en hızlısını yapmaya çalışıyorduk. Doğru. Yani o ilk motivasyonumuz en hızlısını yapma üzerineydi. Ama birkaç sene sonra akıllı adamlar bunun doğru olmadığını görebilirler. Ben de bunun doğru olmadığını gördüm. Neden? Çünkü yaptığımız dönemde de aynı şekilde bunu aslında projelerle ilgili de söyleyebilirim. Yani bize hep soruyorlar. Diyor ki işte niye proje arabası yapmıyorsunuz? Niye hani en hızlısını geliştirmiyorsunuz?
Abi o tarz projeler sorun. Devamlı sorun. Yapıyorsun, 3 ay sonra başka bir şey için geliyor. Ya da birisiyle yarışıyor, daha da hızlandırmak için geliyor. Bu işlerin hiçbir sonu yok.
Sonu yok.
Yani inanın bana M3, M4'ler içinde görüyorsundur yani yurt dışında da.
Tabii tabii.
Yani öyle bir şey var ki 100-203 saniye alıyorsun, 2,5'a düşürmeye çalışıyor.
Bitmiyor. Bitmiyor.
Ya bunun bir sonu yok. Dolayısıyla ben bu tarz işlere girmek istemiyorum. Sonu olmayan, önünü göremediğin. Yani işte adam,
O hemen dışına çıkan hiçbir şey.
evet adam işte 1 milyon lira şey için ayırıyor. İşte diyor ki bu motor kırılırsa ayırıyor. Abi benim öyle bir şey için vaktim yok. Benim biliyorsun vaktimi ben boş şeylere harcamak istemiyorum.
Şu an bile.
Yani nedir yeni harcadığım vakit? Biliyorsun son 1,5 senedir Vitesco çalışıyorum. Nedir?
Evet.
G60'ların beyni. Yani bana gerçekten mantığıma yatacak projeler benim için önemli.
Kesinlikle.
Yoksa inanın bana bir M3'ü 3 saniye yapmak, bu arabayı OEM gibi yapmaktan daha kolay.
Kesinlikle.
Yani bu arabayı OEM gibi yürütmek M3 ya da M5 yürütmekten daha zor. Bakın çok ciddi farklar var yani aralarda.
Aradaki fark var.
Söylediğim şeyi iyi anlaşılması için söylüyorum. Proje arabalarını istediğimiz zaman yapabiliriz ama yapmıyoruz. Yapmamamızın da mantıklı sebepleri var. Kimse bize küsmesin. Yani 300 beygir, aynen 300 beygiri de bu arabada vermemizin sebebi 340 beygirde 300 beygirle 150 bin kilometre gidiyorsanız belki 340 beygirle 50 bin gidiyorsunuz.
Darılmasınlar da. Riski atmamızı.
Biz de bu 50 bin gitmesini istemiyoruz. Yani göz göre göre yani bir şeyi biliyoruz, eğer sonuç öyle olacaksa biz elimizden geldiğince bunu yapmamaya, uyarmaya çalışıyoruz.
Son kullanıcıya kullandırmak istemiyoruz.
Olay bu yani.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim.
Vaktini aldık. Çok fazla vakti yok. Buradan hatta ayrılıp o direkt işe gidecek. Biz de yolumuza gidecek. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abicim.
Umarım güzel video olmuştur. Yine sorularınız varsa detaylı bir landırmak istedik. Raşit abi yani bilmiyorum. Sadece bir abi olarak değil, bir sormak istediğiniz soruları cevaplandıracak bir kişi olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü inanılmaz tecrübeye sahip, inanılmaz bilgiye sahip ve bunu paylaşmaktan da çekinmiyor.
Tabii ki.
O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu da böyle kapatalım. LC2'den, Vitesco'dan, G60'tan daha çok işimiz var. İşimiz bol yani arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.